Antalya'nın merkezinde turizm hareketliliğinin en fazla olduğu bölge Kaleiçi'nin gürültüyle başı dertte. Eğlence mekanları yakınında konaklayan turistler bölgeyi terk ederken Kaleiçi'nin daimi sakinleri uykusuz ve huzursuz. Çevrimiçi rezervasyon sitelerinde gördüğünüz bu şikayetlerin adresi Antalya Kaleiçi'ndeki oteller. Bu şikayetler nedeniyle Kaleiçi'nde konaklayan turist sayısı her geçen gün azalıyor.
E, müşterilerimiz de bu, e, bu, bundan dolayı rahatsız olup da giden insanlar var. Mesela e, odayı terk ediyor adam. Yani geliyor, yatamayacağını söylüyor, ücretini talep ediyor. E, mecbur vermek zorundasınız.
Şimdi ilk başta tabii bölgesel işte beş tane otelimiz, on tane otelimiz ciddi kötü yorumlar almaya başladı. Bu yorumlar da tabii ki otelin satılması da online rezervasyon sitelerinde satılmasında en büyük etken. Tabii bu artık öyle bir noktaya geldi ki zaman içinde insanlar daha öncesinde otel değiştirirken bütün Kaleiçi bölgesindeki bu kötü yorumları okumaya başlayınca artık bölge değiştirmeye başladı. Bence yirmi dört saat eğlence olsun kale içinde. Ama o kapıyı, iki kapıyı, çift kapıyı dışarıya ses çıkmayacak şekilde ayarlamalılar. Bütün gerekli tedbirleri almalılar. Ee, ondan sonra yirmi dört saat yapabilirler.
Turistler geçirdikleri uykusuz gecenin ardından ertesi sabah otelden ayrılırken Kaleiçi'nin sakinleri taşınmanın yollarını arıyor.
Kısacası dağdan gelen bağdakini kovuyor. Ve onlara evet binayı satabilirsek boynumuzu eğmek zorundayız. Çünkü bu yaştan sonra ben ne sinir hastası olmak istiyorum. Olduk zaten. Ee, uykusuzluktan bazen çıldırmak üzere, bazen çok yorgun oluyorum. Erken yatmak istiyorum. Ama müzik bitinceye kadar güm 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 Çin işkencesi gibi uyuyamıyoruz. Binayı satarsan gideceğim. Arkama hiç bakmadan gideceğim.
Genelde sorulan soru gürültüsünden şikayet edilen bu eğlence mekanlarına nasıl ruhsat verildiği. Müzik yayın belgesi Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'ndan alınıyor.
Devletin istediği belgeler var. İşte bu belgeler arasında akustik rapor da olduğu için biz de Çevre Bakanlığı adına ölçümler yapabildiğimizden dolayı onlar adına ölçüm yapıyoruz. Tarafsız olarak dosyaları, raporu veriyoruz. Devlet inceliyor, uygun bulursa canlı müzik izin belgesi veriyor. Müzik yayını yaparken en yakın konut, çok hassas olan konutların önüne gelip ölçümlerimizi yapıyoruz. Ölçümlere müzik yayını yapılırken başlanıyor. İşte çevrenin sesiyle beraber tesisin gürültüsü alınaraktan devam ediliyor. Minimum beş dakikalık Ölçümler alınıyor.
Bakanlıktan müzik yayın belgesi alabilen işletmeci ruhsat için belediyeye başvurabiliyor. Peki ruhsat alındıktan sonra bu işletmeden gürültü şikayeti olursa çözüm nerede aranmalı?
Belediye e, gürültüyü susturamadı gibi bir durum söz konusu değil. Çünkü Antalya Büyükşehir Belediyesi daha uzun vadede gürültüyü nasıl yönetebilirizin çalışmalarını yapıyor. Ama tabii bireysel şeyler, anlık olaylar, bunların denetimi şu an için Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü'nde.
İl Çevre ve Şehircilik Müdürlükleri, İklim Değişikliği Müdürlüğü ilgili birimleri şikayet olan mahalle gidiyorlar. Şikayet mahallinde ölçümleri gerçekleştiriyorlar. Yani bu yıl için iki yüz otuz iki bin lira gibi sınır aşımında bir cezası var Çevre Kanunu'na göre. Tabii ikinci sınır aşımı ve üçüncü sınır aşımında ikiye ve üçe katlanaraktan sınır şeyler, cezalar artıyor. Tabii üçüncü cezada devlet birimlerinin iş yerini kapatma yetkisi de mevcut.
Durum buyken geriye şu soru kalıyor. Nasıl oluyor da kurallar ve yaptırımlar bu kadar açıkken Kaleiçi'nin gürültü sorunu devam edebiliyor?
Korkuyor insanlar. Korkuyorlar adamlar, yani resmen e, tehdit ettiklerini ben biliyorum. Yani ya etmez mi?
Size ettiler mi?
Yani bize birisi şimdi şikayet ettiğiniz zaman yetkili bile geliyor. Söylememesi lazım. Diyor ki işte şurada halıcı sizi şikayet etti. İsim veriyor. Ondan sonra adam burada gövde gösterisi yapıyor birkaç kişi yanında. İşte bizi şikayet etmişler de falan diye. Yani.